Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, yani P E versiyonunda patlamış mısır makinesi nasıl yapılır? Patlamış mısır mak- makinesi derken yani sadece hani ee, tasarım olarak arkadaşlar, hani yani gerçek patlamış mısır makinesi değil. Sadece öylesine tasarım olarak ve bu, bu diamond kılıç gerekli değil. O sadece video şekli olsun diye şurada başka bir eşya duruyordu. Patlamış makinesi, patlamış söylemedim ben. Patlamış mısır makinesi arkadaşlar gerçekten çok güzel. Sizin de beğen, yani siz de sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Hemen başlayalım. Patlamış mısır makinesi yapmak için bir tane cam, bir tane kırmızı yün veyahut da e, yani e, kırmızı, yani arkadaşlar şöyle diyeyim kısacası, e, patlamış mısır makinesi yapmak için cam, e, normal kırmızı renkte bir blok, yün veyahut da e, clay fark etmez yani. E, bir tane e, şundan wooden trapdoor'muş. Bir tane şey neydi bu? Ha, cheat buton ve e, kırmızı halı. Evet arkadaşlar, hemen yapalım o zaman. Şu diamond kılıç önemli değil. Şimdi arkadaşlar ilk baş bunu veyahut da bunu, yani herhangi bir kırmızı bloğu böyle koyuyoruz. Sonra bunların üstüne böyle cam koyuyoruz arkadaşlar. Cam koyduktan sonra bu camların üstüne böyle kırmızı halımızı koyuyoruz. Ee, şuralara birer tane buton koyuyoruz. Şu kenarlarına e, şunlardan şöyle, bu galiba e, tuzak kapısıydı. Aynen aynen bu tuzak kapısı galiba. Böyle koyduk ve son olarak arkadaşlar böyle böyle tut, tutmalıkları yapıyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kırmızı yünle yapılan, bu da e, kırmızı clay'den, yani kırmızı e, yani renkli e, tuğla gibi bir şey işte. Şurada gördüğünüz. Böyle arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben beğendim. Hani gördüğünüz gibi yani tam bir patlamış mısır makinesine benziyor. Hani şunlar tekerlekleri farz edin. İşte şunlar tutma yeri, işte şu cam, şu, şu camın üstündeki halı filan. Gerçekten yani, yani tam bir gerçekçi gözüküyor. Ha yani şu blokla mı daha iyi, bu blokla mı daha iyi diyeceksiniz. Ee, bir bakayım arkadaşlar. Hmm, abi bence ee, bence arkadaşlar bakayım bir, bir dakika.
Ee, bence arkadaşlar şu blokla daha güzel. Yani bu blokta da güzel. Yani her iki blok da güzel. Ee, siz başka yani redstone bloğu falan deneyebilirsiniz ama bence şunu şunu veyahut da şunu yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Tamam o zaman arkadaşlar, e, diğer videolarda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dur son, son kez bir şey yapayım. Ve bye bye.